Jeep Avenger'ın sürüş modlarını da size göstereyim. Bakın bu düğmeye bastığınızda spor, normal, eco, kum, çamur, kar gibi seçenekleri görüyorsunuz. Şu orada tabii menzil değişiyor. Bakın 276 yazıyor ya menzil. Şimdi Eco'ya gelelim. Performansı vesaire azaltıyor. Bakın 276'lık menzil bir anda 306'ya çıktı. Şu klima da kapalı. Gördünüz mü? Performans. Asıl performans bu yani. Eco modu. Elektrikli otomobilin performansı bu. Şurada menüyü size göstereceğim bir de. Şerit koruma işlevi var. Araba ile ilgili. Şurada bağlantılar var. Yani öyle çok alengirli, karmaşık değil. Ama bakın klimanın detaylı kontrolü burada. İşte sürüş istatistikleri vesaire de burada. Güzel olmuş bence Avenger.